Değerli kardeşlerim, hepinize hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir rejisör, bir film yönetmeni olsam şu sahneyi özellikle ve çok dikkatli çekmek isterdim. Kral, Roma kralı Heraklius tahtında oturuyor. Etrafında komutanları var, askerleri var, erkanı var. Ve karşısında bir kısım Araplar var. Şam'a kadar gelmişler. Ticaret için Medine'de. Tam o sıralarda Peygamberimiz ona bir mektup yazmış. Müslüman ol diye. Müslüman ol, kurtul. Sen Müslüman olursan, halkın sana tabi olarak Müslüman olursa onların sevabını da sen alırsın. Sen kabul etmez isen onların sapıklığını da. Vesaire böyle bir mektup yazmış ona. İslam'a davet ediyor Peygamberimiz. Tabi bu Hristiyan bir adam. Okuduğu kutsal kitaplarda ileride bir peygamberin geleceğini de biliyor, okumuş, bekliyor da. Bu insan hakkında daha derli toplu bilgi toplamak için var mı onun ülkesinde yaşayan, buralara kadar gelen diye soruyor. İşte onlar da bir grup Arapları toplamışlar, huzuruna getirmişler. O Arapların arasında Ebu Süfyan da var. O olayı anlatıyor şimdi bize. Diyor sen ona en yakın kim? Bendim. Bir adım öne çık dedi diyor ve arkasındakilere yalan söylerse işaret edin diyor. Hep bunu anlatırken Ebu Süfyan diyor ki yalan söylemek isterdim Muhammed'in aleyhinde ama arkamdakiler gelince bunu anlatırlar, beni rezil eder, yalancı bir adam derler, korktum ondan diyor. Neyse sen bir adım öne çık ve sana bazı sorular soracağım. Bunlara doğru cevap ver diyor. Heraklius bana sordu diyor. Bu peygamberlik iddiasından önce hiç yalan söylediğine rastladınız mı? Yalandan dolayı itham edilmiş birisi midir? Hayır dedi diyor. Yalan söylemez. Peki bu adamın hiç sözünde durmadığı oldu mu diyor. Hayır. Verdiği sözü muhakkak tutar diyor. Fakat ben araya onu kötüleyecek bir şey de sokmak istiyorum diyor. Daha o zaman Müslüman olmamış Ebu Süfyan. O zamanki haline öyle diyoruz. Sonra Müslüman olduğu zaman bunları anlatıyor. Radıyallahu anh diyoruz. Allah ondan razı olsun. Anlatmaya devam ediyor. Ancak diyor biz onunla şimdi bir anlaşma yaptık diyor. Bakalım sözünde duracak mı durmayacak mı bekliyoruz diyor. Anca bu kadar katıştırdım diyor. <laughs> Zihnini bulandırmak için daha fazlasına gücüm yetmedi diyor.
Neyse bazı sorular soruyor ona. Heraklius dedi ki, ben sana sordum. Bu iddiasından önce hiç yalan söylediği oldu mu? Yok dediniz diyor. Ben anladım ki insanlara yalan söylemeyen Allah'a hiç söylemez. Hiç sözünden döndüğü oldu mu diye sordum. Hayır dedin. Peygamberler hep böyledir diyor. Sözlerinden asla dönmezler. Neyi emrediyor size diye sordum. Sen dedin ki sadece Allah'a kulluk edin, namaz kılın, zekat verin, sadık olun, dürüst yaşayın, iffetli olun, akrabaları ziyaret edin, sıla-i rahimde bulunun. Bütün peygamberler bunlara davet eder diyor. Ve arkasından şunu ekliyor. Eğer bu dediklerin doğru ise o zat çok yakın zamanda şu ayaklarımı bastığım yerlere hakim olacak diyor. Buhari ve Müslim bu hadis-i şerifi rivayet ederler. Bizim tarih kitaplarımızda fazladan bilgiler de verilir değişik rivayetlere göre. Hadi onu da söyleyelim. Konumuz değil ama anlıyor bu adam. O peygamber. Önceden tedbir için salonun kapılarında kilitlenmiş. Etrafındaki din adamlarına, rahiplerine dönüyor. Benim duyduklarımı siz de duydunuz. Bu bir peygamberdir. Beklediğimiz ahir zaman peygamberi. Ne dersiniz, kabul edelim mi deyince adamlar homurdanarak salonu terk etmek üzere yürüdüler diyor. Kapılara kadar vardılar. Kapıları zorladılar ki kapılar kapalı diyor. Heraklius baktı acı acı arkalarında ve döndü dedi ki, gelin gelin, herkes yerine otursun. Ben sizi imtihan için böyle söyledim. Denedim bakalım dininizde ne derece sağlamsınız diye. Oturun yerinize diyor. Başka sözler söyledi de söylenir. Keşke Medine'de olsaydın da onun ayaklarını yıkasaydın diye. Dünya bu. Saltanat bu. Makam aşkı bu. Nasıl insanı Allah yolundan alıkoyuyor, yazık ettiriyor kendisine.
Değerli kardeşlerim, konumuz sadakattır. Cenab-ı Allah'a iman ettik, Müslüman olduk ve söz verdik kulluk için. Bunu göstermek için mükellefiz, sorumluluklarımız var. Namaz kılacağız, oruç tutacağız, zekat vereceğiz, hacca gideceğiz, iffetimizi koruyacağız, adam öldürmeyeceğiz, yaralamayacağız, mallarını çalmayacağız, nikahsız cinsel ilişkilerde bulunmayacak, zina yapmayacağız, faiz yemeyeceğiz, yetim malı yemeyeceğiz, insanların haklarına el atmayacağız, gizli açık, rüşvet vermeyeceğiz, yalan söylemeyeceğiz, dedikodu yapmayacağız. Kimseye hakaret etmeyeceğiz, kimseyi aşağılamayacağız, kimseye kötü lakap takmayacağız. Fitne fesat çıkarıcı söz ve hareketlerden uzak duracağız vesaire vesaire vesaire. Bu sözlerimizde durmamız lazım. Söz verdik, Allah'ın dinini öğrenecek ve yaşayacak, başkalarına da yaymaya çalışacağız. Bu uğurda çaba sarf edeceğiz. Cehd ve gayret, cihad edeceğiz yani. Sadık olmak diyoruz yani, sadakat, es-sıdk. Sıdk çok mübarek bir huydur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, sıdk yani doğruluk, dürüstlük insanı hep iyiliğe götürür. İyilik de cennete götürür. Kişi doğru söylemeye devam ettikçe sonunda sıddıklar defterine yazılır, mükafatını görür. Yalan kişiyi fücura, fıska, günaha götürür. Bunlar da insanı cehenneme götürür. Kişi yalan söylemeye devam ettikçe sonunda Allah katında yalancılardan yazılır ve azap görür yani. Değerli kardeşlerim, sözünde dürüst olan, amelinde, davranışında, hareketlerinde dürüst olmak mecburiyetindedir zaten. Hayatından yalanı çıkarırsa bir insan, çok kötülükleri de kendiliğinden çıkarmış olacak. Rahmetli dedemden ilk defa duymuştum bir hikayeyi, tövbe etmek istemiş. Efendisi demiş ki ona, hocası, yalan söylemeyeceksin. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Adam gitmiş. Eski kötülüklerine devam edecek, içki içecek, sarhoş olacak, içki içtin mi diye kendisine soracaklar, yalan söyleyemeyecek. O zaman ceza alacak. Zina etse yalan söylemeyecek, ettim diyecek, ceza alacak. Ne kötülük yapsa, ne suç işlese hepsi meydana çıkacak yalan söylemeyince. Demiş, efendi bizi kökten kesti. <laughs> Hepsini terk etmiş, elhamdülillah kurtulmuş.
Aklıma Kâb bin Malik geldi. Hani bunlar Mute'ye katılmamış üç kişiden bir tanesi. Güçlü kuvvetli, varlıklı da bir insan. Hatip, şair bir insan. Akıllı, zeki, dilini çok iyi kullanan bir insan. Peygamberimiz dönüşte herkese katılmayanlara niye katılmadı? Mazeretten dinledi. Çok münafık bir yalan uydurdu. Şuydu buydu diye Peygamberimiz onları affetti. Bu üç kişiye gelince Kâb bin Malik, Mirare, bir de Safvan mıydı? Kâb diyor ki Peygamber yaklaştı dedikçe yalanlar uyduruyordum diyor. Şöyle şöyle şöyle. Lafı da güzel veririm, horalı veririm, dinlenir, ikna da ederim. Ama Peygamberimiz şuraya geldi, Medine'ye yaklaşıyor deyince bütün düzdüğüm yalanlar uçuşuyor diyor. Nihayet Peygamberimiz mescide geldi, insanları dinliyor dediler diyor. Ben de gittim, bana şöyle acı acı baktı diyor. Çünkü ben bu savaşa katılmamıştım. Ya zengindim, varlıklıydım, her şeyim, atım, silahım da hazırdı, yiyeceğim de vardı. <clears throat> Ben hazırım nasıl olsa dedim. Orada hazırlanmış, ben hazırım dedim. Yola çıkmışlar, ben zaten hazırım dedim. Hurmanın gölgesinde oturuyordum hanımlarımla. Ordu gitti dediler. Ben arkasından yetişirim canım diyordum. Orada gitti, ben orada kaldım kaldım. Kalma, gitmeme niyetim de yoktu zaten diyor. Kaldım öyle. Peygamberimiz şöyle bana acı acı bir baktı diyor. Oturdum huzuruna. Yine düzdüğüm bütün yalanları attım bir kenara. Dedim ki diyor Malik seni bugün kurtarırsa doğruluk kurtarır. Dedim ya Resulallah hiçbir mazeretim yok. Durum bundan ibaret. Peygamberimiz buyurdu ki diyor şu üç kişi Kâb, Mirare, bilmem bir kişi daha. Bunlarla kimse konuşmasın. Bunları dışladık. 40 gün sonra eşleri de evlerinden çıksın uzak olsunlar dediler. Kimse bizimle konuşmuyor diyor. Amcamın oğluna gizlice gittim. Sen bilmiyor musun ben samimi Müslümanım. Ben bilmem. Ben Resulullah'ın emrine bakarım. Konuşma diyor, seninle konuşmuyorum diyor. Dünya başımıza dar geldi. Fakat sonunda ne oldu? Allah peygamberimize dedi ki lime ezintel. Allah sana merhamet buyursun Habibim. Sen niye izin verdin yalan söyleyenlere? Allah onları affetmeyecek. Asla ve kata. Onlara büyük bir azap verecek. Yalan söyleyen, mazeret uyduranların hepsini Allah böyle şey yaptı ve bize bir üç kişiye gelince dedi. Dünya başlarına dar gelmiş. Onları da tevbelerini kabul ettik diyor.
Ben bayram ettin diyor. Bana doğruluk kurtarmıştı diyor. Ya Resulallah malımın hepsini sadaka veriyorum dedim diyor. Yok yok. Bir kısmını akrabalarına ver, bir kısmı sende kalsın dedi diyor. Beni doğruluk kurtardı diyor. Adamı doğruluk kurtarır. Doğru olmamız lazım. Dürüst olmamız lazım. Yalandan ve ihanetten uzak olmamız lazım değerli kardeşlerim. Sadakat. İnsana sadakat yaraşır görse de ikrar. Mazlumların yardımcısıdır Hazreti Allah. Rabbim buyuruyor ki minel müminin, müminlerden öyle güzel insanlar vardır ki ricalun, tam rical, adamdır bunlar yani. Sadaku, sadık oldular. Sıdk, doğruluk üstünde oldular. Ma ahadullah aleyh, Allah ile ne üzerinde anlaşmışlarsa, Allah'a ne söz vermişlerse, Allah da bunları yaparsanız size şu mükafatlar var demişti. Böyle bir anlaşmaları vardı. Anlaşmalarına sadık kaldılar. <laughs> Müminlerden öyle kimseler vardı ki Allah'a verdikleri sözü sadakatle yerine getirdiler. Hatta فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ, bunlardan bir kısmı sırasını savdı. Gerekirse şehit dedi, şehit olarak öldü. Ve minhum men yantazir, bir kısmı da muntazır, yani nazar ediyor, bakıyor ve bekliyor yani. Ve me beddelu tebdile, asla değiştirmediler verdikleri sözü. Çok değerli. Liyecziyallahu sadıkîne bi sıdkihim. Allah sadıkları, doğruları, dürüstleri, bu doğrulukları, bu sıdkları yüzünden mükafatlandırmak istiyor ve mükafatlandıracak. Ve yuazzibel munafikine inşa'e. Münafıklara da dilerse azap edecek, ev yetub aleyhim, dilerse de tevbelerini kabul edecek. Onlar da dürüst bir hayat devam ettirecekler. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Allah Celle Celaluhu her zaman için gafurdur, rahimdir yani. Ziyadesiyle esirgeyicidir, bağışlayıcıdır ve acıyıcıdır, merhametlidir. Ya Allah böyle oldu diyor ayet-i kerimede. Sözünde duranları sadakatleri sebebiyle ödüllendirdi. Sözünde durmayanları da cezalandırdı. Değerli kardeşlerim, sadık olmak, sıdk, doğruluk, sözünde durmak çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Allah Celle Celaluhu hepimizi sıdk ile, doğrulukla huylandırsın, yalandan, ihanetten ve nifaktan kurtarsın, uzak dursun inşallah. Hoşça kalın ve selam.